Ekrem Demirli'nin Cuma Yazıları. Hz. Meryem niçin korkmuştu? Keşke ölseydim ve unutulup gitseydim. Yunus Emre, zahitlerin dünyayı bırakarak hakikati başka bir zeminde arama esaslı yöntemlerini reddetmek sadedinde ben ayımı yerde gördüm, bana rahmet yerden yağar demişti. Bu ifadenin kaynağını aramak istersek peygamberlerin kıssalarından birkaç husus akla geliyor. Birincisi, büyük bir sıkıntıyla mustarip olan Hz. Eyyub'a çare olarak suyun gösterilmesi. İkincisi, Hacer'in amansız bir şekilde koşuşturması esnasında İsmail'in suyu ayağının altında bulması ve üçüncüsü, Hz. Meryem'e ayağın altında pınar var denilmesi. Eyüp peygamber yaşadığı darlığın kabz ardından Rabbine iltica ettiğinde ayağını yere vur, işte içilecek serin su denilmişti. Eyyub'un yaşadığı dert neydi ki ayağının altında bulacağı su onun çaresi olacaktı? Bu hikayeye göre daha anlaşılır olansa İsmail ve Hacer hikayesidir. Hacer çocuğu İsmail'e su ararken aranan yerde değil, Yunus'un ayı gökte aramayı bırakması gibi ayağının altında bulmuştu suyu. Böylece rahmet ikinci kere yerden yağmıştı. Üçüncü hikaye ise Hz. Meryem'le ilgilidir. Meryem Cebrail'in nefesiyle Hz. İsa'ya hamile kaldığında şöyle der: Keşke bundan önce ölseydim ve unutulup gitseydim. Cebrail ise ona şöyle der: Üzülme, Allah senin alt tarafından bir pınar akıttı. Ayet-i kerimeyi literalist yorumla okursak ortada sorun yok gibidir. Hz. Meryem iffetiyle maruf birisidir ve çocukluğundan itibaren kendini Allah'a adamış, mabedin içindeki inziva odasında ibadete çekilmişti. Haddi zatında annesi de henüz ona hamileyken erkek olmasını temenni etmiş, özgür birisi olarak onu Allah'a adamak istemişti. Meryem o kadar zahit ve dindardı ki Zekeriya peygamber kendisine imrenmiş, onun gibi bir çocuğunun olmasını dilemiş. İbnül Arabi'nin yorumuna göre Allah ona Meryem gibi olan Yahya'yı vermişti. Yahya ahlak ve öteki meziyetleri bakımından Meryem'in erkek olarak temessül etmiş haliydi. Hz. Meryem inziva esnasında bir takım kerametlere mazhar oluyordu. Bu örneklerden birisi olmak üzere yanındaki rızkın nereden geldiği sorulunca bunlar Rabbimdendir diyordu. Başka bir anlatımla Meryem rızkın nedensiz olabileceğini idrak edecek bir makamdayken kendisine nedensiz bir çocuk ihsan eden Cebrail'i görmüştü. Bununla beraber iffet timsali birinin sıra dışı bir şekilde hamile kalması büyük imtihandır. Bu nedenle literalist yoruma göre Meryem'in sözlerinin nedeni utanmak ve çekinme olmalıdır. Herhangi bir konuda akla gelen ilk yorum, mizacımız ve aşina olduğumuz işlerle ilgilidir. Her insan az çok Meryem'in halini düşünerek onun yaşadığı sıkıntının insanlardan utanmadan kaynaklandığını düşünebilir.
Bununla beraber empati eksenli böyle bir yaklaşım burada bizi yanıltabilir. Çünkü bu yorumda belirleyici olan geleneksel ahlak anlayışıdır. Hz. Meryem geleneksel ahlaka göre yaşayan birisi ise karşılaştığı büyük sınavla sarsılacak, insanlara durumu açıklamanın güçlüğü altında keşke unutulup gitseydim diyecekti. İffet ve temizliğiyle maruf Hz. Meryem'in bu şekilde hamile kalması, bütün tarih boyunca kadınların yaşadığı çeşitli imtihanların ideal örneği olmuş, bilhassa iftiralara karşı iffetli insanlar Meryem idealiyle direnebilmişti. Bununla birlikte Meryem'in geleneksel ahlakla hareket ettiğini düşünmekte konuyu anlamaya katkı vermiyor, en azından ona cevaben söylenen su ile çelişiyor. Hz. Meryem'in söylediği sözlerin benzerlerini iki zümrede görmekteyiz. Birincisi, cehennem azabını gören inançsızlar korkudan keşke toprak olsaydık diyeceklerdir. İlahi kitap böyle aktarmaktadır. Buna mukabil müspet bir örnekse, erken dönem zahitleri arasında Allah'tan korku ve utanma karşısında keşke hiç yaratılmamış olsaydık diyenlerdir. Lakin bir de sonraki nesillerce hayırla yad edilmek istenen, unutulmak istenmeyenler vardır. Bunların en büyüğü Hazreti İbrahim'dir. Hazreti İbrahim, Rabbim sonrakilerde bizi hayırla anılma nasip eyle demiş, bu duanın mazharı olmak üzere Allah Hazreti Peygamber'e senin adını yücelttik demişti. Öyleyse unutulup gitmek, müspet örneklerce dile getirildiği gibi bunun tersi de söz konusudur. O zaman Meryem'in sözlerini müspet örnekler arasında düşünerek bir anlam aramak gerekir. Hz. Meryem'in insanlardan korkarak ve utanarak bu sözleri söylemiş olması geleneksel ahlaka göre makul, dindarlık bakımından makul görünmüyor. Cebrail'i görmüşken insanlara durumu açıklamaktan utanmak, büyük metafizik hadiseyi anlamamak demek olacağı kadar böyle bir çekingenlik suç işlemiş hissini ima edebilir. Binaenaleyh, Hz. Meryem'i böyle bir söz söylemeye sevk eden şeyin toplumdan ve ailesinden çekinme duygusu olabileceğini düşünmek makul görünmüyor. Üstelik aile daha önce Yahya'nın doğumuyla, kısır anne ve piri fani babadan doğumuyla hadiseye hazırlanmıştı. O zaman Meryem bu sözleri neden söyledi? Bu sorunun cevabını Meryem'e söylenen "Üzülme, ayağının altında Allah bir pınar yarattı" sözünü hatırlatmak gerekir. Allah veya onun emriyle Cebrail bu sözleri Meryem'e neden söyledi? Bunu tam olarak bilmiyoruz fakat böyle bir ifadenin cevap sadedinde zikredilmiş olması hadiseyi başka bir istikamete düşünmek için bize bir yol gösteriyor. Vahiy tecrübesi peygamber için hayatın en çetin anı olmalıdır. Çünkü vahiy insana yüklenen emanetin en yüksek seviyesi, Allah'la irtibatın en yoğun halidir. Hz. Meryem bir peygamber değildi. Lakin sanki vahiy alır gibi bir peygambere hamile kalmış, onu Cebrail'in nefesinden bir söz olarak almıştı.
Binaenaleyh onun durumunda peygamberlerin yaşadığı sıkıntıyı peygamber olmayan birisi başka bir seviyede idrak etmiş oldu. Hz. Peygamber vahye mazhar olduğunda büyük sıkıntı yaşamış, korkmuş, daha büyüğünü ise vahyin kesildiği evrede yaşamış, ilahi iradenin muradını anlamakta zorlanmıştı. Hz. Musa Allah'ı görmek istediğinde bayılmakla neticelenen bir durum yaşamış, dağların parçalandığına şahitlik etmişti. Allah ilahi kitabın ağırlığından söz ederken biz Kur'an'ı dağlara indirseydik parçalanırlardı buyurmuştu. Öyle görünüyor ki Hz. Meryem'in söylediği sözler yüklendiği vahiy ve emanet tecrübesi karşısındaki acizi ve tereddütüyle ilgilidir. Ağır bir yükü yüklenmenin getirdiği darlık ona bu sözleri söyletmiş, göklere ve yere arz edilen emanet bir fiil onun üzerine gelmiş, Meryem ise bedenli varlığına nazaran ölseydim ve unutulup gitseydim demiş olmalıdır. Allah ise peygamberleri teskin ettiği yolla kendisine suyu göstermekle sonsuz rahmetini hatırlatmış, rahmetini ona yerden yağdırmıştı.